Furkan çok hızlı uçuyorsun. Adam anlayacak. O melon çekici var elinde. Gel gel. VS gelir mi lan acaba? Gel gel, rehberi indirek, rehberi indirek.
Fast. Oğlum rehberi indiriyormuşuz, bizi banlıyor.
Cooldown bekliyor şu an. Evet, dediğim gibi.
Sana diyor.
Yazamıyorum ki ben. <laughs>
Kafa salla kafa.
Lan kolumun körü görsene attığını.
Oğlum çok hızlı uçmuyor muyum?
Evet.
Sana para varsa versene, ben bunu yükselteyim.
Ya yok ya.
Niye?
Para var da ben kendime kullanacağım.
Ne yükselteceğim ne?
E yükselteceğim dedim de sonradan aklıma geldi, param yok.
Şimdi param var dedim ama.
Lan şimdi param var demedim ben sana. Az önce dedim. Sonra aklıma geldi. Paramı harcadım, aklıma geldi ya. Kılıcı yükselttim, aklıma geldi.
Tamam sakin. Oğlum sakin.
Nasıl rehber oğlum? En yüksek şeyleri almış kendisine. En güzel olanları almış. VS atak diyor. Furkan yardım et. Biri bana saldırıyor.
Geliyorum. Ve savaş bitmesine 4 saniye bekle.
Bak kovalıyordum, kaçtı bir anda. Adamın ismi ne biliyor musun? Nereye gitti lan adam?
Montage GG'ydi ya da Sar V2 mi neydi lan adamın ismi? Dur hileyi kapatayım da böyle olsun. Aa harbi bu arada lobiye bot basıp çökertmeye çalışıyorlardı. Sen gördün mü? Oyuna girerken.
Yok.
Bot basıp auto clicker açıyorlar. 20-30 tane hesap girmiş lobide bekliyor. Sürekli auto reconnect açılmışlar. Bir de auto clicker açık sürekli. Lobiyi çökertip kimseyi sokmuyorlar. Ben zar zor girdim.
Ben kolay girdim. Ya kesek lan canavarı.
Tamam.
Bir şey söyleyeceğim ya. Killaura niye bu adamda çalışmıyor?
Ya Kilaura'yı ayarlamam lazım. Hepsini açtın mı? Tüm mobları varlıkları açmam lazım. Bu insan olmadığı için vuramazsın yani.
Hayvan.
Ben vallahi sadece mouse'u sağ sol yapıyorum. Sürekli vuruyorum.
Açıyorum o zaman. Killaura. Acaba ne hayvanı diye geçerli bu lan?
Ya direkt hepsini aç boş ver ya.
Oğlum biri bana bir şey gönderdi.
Trade mi attı?
Bak. Doge 0111.
Evet, bir şey mi yazdı bakayım?
Envanterini gösteriyor bana adam. Ne yapayım bana ne?
Ha, herkes envanterini atıyor. Alırız belki de.
Aa harbiden hile de çok iyiymiş.
Niye havai fişek kullanıyorum lan? Enter boost açsana.
Açık zaten ama bende olmuyor.
Ha. Nasıl olmuyor lan?
Aa tuttu beni, öleceğim.
Yok ölmez ölmezsin. Ne oldu?
Adam vardı da orada, ondan dolayı öleceğim.
Oyun dondu lan ben az önce.
Çok fena vuruyorum bu arada.
Senin havai fişek kullanmana gerek var mı şu anda mesela?
Var.
Harbi mi diyorsun? Ben havai fişek elimde olmasa bile şu an kendiliğinden gidiyor sorunsuz bir şekilde. Bak hatta diğer elimden aldım. Baksana benim envanterime. Havai fişeği al, sol elini al. Sürekli sağ kliğe basılı tut, basılı tut. <clears throat> Uzun bir süre sonra bıraktığın zaman şey oluyor.
Ben de olmuyor.
Otomatik bir şekilde oluyor. Yere iki tane düşecek bu arada.
Al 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 al. Lan doğru.
Ne alaka, ne alaka? Hayır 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 hayır. Öldüm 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 öldüm.
Aldım. Aldım.
Yemin et. Slash spam yaz, slash spam yaz. Aldım de, ne olur aldım de.
Aldım. Aldım. Vallahi aldım. <laughs> Aldım. Aldım.
Harbi mi diyorsun? Abi tamam dur bir dakika. Abi tamam, ne alaka ya? Furkan trade atıyorum.
At.
O nasıl oldu az önce?
Ben senin.
Diğer şeyler senden kalsın istiyorsan.
Benim de
Havai fişekler bir tane.
şu senin. Senin galiba. Senin.
Bir stek havai fişek ver yeter.
Bu kadar. Bir de para kasası anahtarı var.
Bir de bir stek havai fişek.
Ha bu senin mi?
Evet.
Ha, bilmiyorum. Ah.
<clears throat> Bir stek değil, yarım steğini ver ya. Senden de şey olsun. Tamam.
Okey. Oh.
Oo, çok sağ ol. Eyvallah, adamsın var ya.
Ben de ölüyordum bırak.
Oğlum o nasıl oldu bu arada?
Bilmiyorum ki.
Ekran kaydını atacağım.
Kanka vardı ya. İki tane doğdu bir anda.
Değil mi? Garip bir şey oldu orada.
Ben kaçıyordum o anda. Senin envanterini gördüm. Canım 2-3 kalbi falan vardı bu arada cidden. Koştum aldım hemen senin eşyalarını.
Adamsın ya.
Bir de içeride de ben ölüyordum. Hadi.